Ama diyor ki bir adam yoldan çıkacaksa, doğruluktan ayrılacaksa, Allah'ın rızasından ayrılacaksa onu diyor caminin içinde zikrederken de sevmiyor diyor. Ne ürkütücü bir tehdit bu değil mi ya? Hangimizin garantisi var ya? Halil Konakçı'nın garantisi mi var imanını koruyacak diye? Senin var mı? Onun var mı? Benim yok. Hazreti Ebu Bekir ümmetin Sıddık lakabını almış tek adamı. Nasıl ölüyor biliyor musun ölüm döşeğinde? Ölmesine yakın tek yaptığı dua şu. Ya Yusuf suresinden ya Yunus suresinden bilmiyorum. Teveffeni müslümen ve elhikni bis salihin diye zikrediyormuş. Ne demek bu biliyor musun? Ya Rabbi ruhumu diyor Müslüman olarak al, beni salihlerle haşret. Ebu Bekir ediyor bu duayı ya. Sana bana ne oluyor gözünü seveyim. Hangimizin garantisi var ya? Camideyiz diye, İslam ehliyiz diye, cihad ehliyiz diye, davamız var diye hangimizin garantisi var gözünüzü seveyim ya. Peygamberin yanında vahiy katibi bile sonunda kafir olan var. Hiçbirimizin garantisi yok. Kimse imanıyla, kimse ilmiyle, kimse hizmetiyle, kimse koşuşturmasıyla sakın övünce düşmesin, gururlanmasın, kibirlenmesin. Sadece şükret. Ya Rabbi hamd ediyorum ki kendi yolunda tutuyorsun beni. Hak etmiyorum ben. Ama sen beni tutuyorsun ya Rabbi diye dua etsin. Vay ben ne büyük adamım, ne büyük alimim, ne büyük hocayım, ne güzel İslam'ı anlatıyorum, ne güzel para harcıyorum, İslam'ı okutuyorum, ne güzel hocayım, talebe yetiştiriyor. Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Ne çok teheccüd namazı kılıyorum. Yok öyle bir şey. Hiçbirimizin garantisi yok. Bilemezsin. En müttaki saydığın adam bile cehennemlik olur. Aha da salebe. Teheccüd namazlarını bile camide kılardı. Ama ne oldu? Yazık oldu Salebe'ye dedi Resulullah Aleyhisselam. Yazık oldu. Kimseyi kınamayın. Bir gün gelecek, Kadir Mısıroğlu'nun dediği gibi Allah rahmet eylesin, o meyhanelerde staj yapan, komünistlerin, dinsizlerin arasında şimdi staj yapan adamlar çıkıp çıkıp İslam'ın müdafisi olacaklar. Onlarca şahit olduğum var. Az önce anlattım işte. Bundan bilmem kaç yıl önce beş para etmez bir hayatı var. Şimdi İslam'ın en iyi müdafisi. İslam'a bir şey olsun sıkıyorsa. Devlete bir biri bir laf yapsın. Hemen onlar önde. Çünkü İslam'ın öyle bir dönemine girdik ki ilk dönemi gibi teaddi Müslümanlara ihtiyacımız var. Yani cesur, hareketli, aktif. Yani Müslüman yöneticidir. Bulunduğu ortamı da dizayn eder. Reaksiyon etkiye tepki verir. O sana ne yapıyorsa sen ona onu yaparsın. Müslüman işi böyle değil ya. Biz bu kadar basit miyiz ya? Biz düzeni kurucuyuz. Çünkü biz Müslümanız. Çünkü biz Allah'ın nizamıyla yaşıyoruz. İstiyoruz ki her alanımızda öyle yaşayalım.